Evet arkadaşlar, 10. sorudayız. Soruyu okumayacağım arkadaşlar. İki ışın demeti arasındaki açıyı sormuş ve 3 tane aynadan burada eşkenar üçgen oluşturmuş. Bu iki ışın demeti arasındaki açıyı sormuş bize. Hadi bu da 2 alfa olsun. Şimdi soruda kullanacağımız fen bilimleri ile alakalı tek kural var. O da yansıma, düzlem aynada yansıma kuralı. O da nedir? En zor kurallarımızdan bir tanesi alfa açısıyla düzlem aynanın normaline gelen ışığın alfa açısıyla yansır. Evet, bu kuralı bildikten sonra şimdi aynalarla baş başa kaldık ve iki tane de ışın demetimiz var. Bari bir tanesi verilseydi insanlar zaman kaybetmezdi en azından. Şu ikisi arasındaki açı mıydı veya hani daha farklı şeyler mi var burada diye açıkçası ben düşünmüştüm. Şimdi bu iki ışın demeti arasındaki açıyı sormuş. Ben de burada gösterip burada çözeceğim şimdi. Şöyle yapalım. İkiz kenar bir üçgen olduğunu varsayarsak, yani bu bir eşkenar üçgen, aynı zamanda ikizkenar da bir üçgendir. Hemen şu ışığın geldiği, ışık ışınının geldiği noktayı şu yüzünün, aynaların, yani şu kısmının orta noktası olarak aldım. Ne olacak? Buradan bir dikme çizeceğim ben. Şöyle çizeyim. Şunu da içeriye doğru 90 derecelik. Ne olacak? İkizkenar bir üçgende indirdiğim dikme tabanı ikiye eşit parçaya ayırdı. O zaman ne olacak? Yani şuradan gelen açı burayla buradaki, burayı zaten yansımanın kuralı da buydu. Bu şekilde olacak. Peki ben şöyle bir şey düşünsem burada. Nasıl göstereyim? Şunu da göstereyim. Tam şu yansıma noktasının yansıma noktası merkezi olan bir çember. Yani çemberin merkezi tam şu yansıma noktası olan bir çember düşüneyim. Daha sonra ne olacak? Bu çemberin yarıçapı şuradan şuraya kadar olacak ve diğer yarıçapı şöyle tam bunun karşılığındaki kadar şöyle bir çember olacak bu. Değil mi arkadaşlar? Şöyle bir çember. Şimdi burada görüldüğü üzere bir tane yay var. Şu yay. Şu yaya bakıyorum.
Baktım, taradım mı şu yayı? Evet, taradım. Peki bu yayı gören açı neresi? Aa, yansıma açısı şurası. Şu kısım. Şu kısım. Peki buna 2 alfa demiştim. Alfa ile geldi, alfa ile yansımıştı şurada. Peki burada tam şuraya bakıyorum. Alfaya alfa ile. Şu yayı gören başka bir açı daha var mı? Evet var. Şu açı. Tam şuradaki şu açı. Burası da alfa bölü 2 olur. Neden? Tekrar çemberime baktığımda şurayı, şu kısımda, şu kısımda şuranın da yarıçap olduğunu gördükten sonra alfa bölü 2 olursa bu ikisinin toplamı, iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya, şu kısma eşit olmak zorunda. O zaman burası da alfa bölü 2. Ben buranın 60 olduğunu biliyordum. Buranın 90 olduğunu biliyordum. Dikme indirmiştim çünkü sorumun başında. Aa, bakın ne oldu. Alfa bölü 2 eşittir 30. 30'u buldum. Bana neyi soruyor? 2 alfayı mı soruyordu? O zaman 4 ile çarptığım zaman ne olacak? 120 yapacak arkadaşlar. Bu sorunun cevabı bu şekilde oluyor arkadaşlar.